Buyurun. Ben bol köpüklü, az kahveli bir cappuccino istiyorum. Hatta yanında da böyle bol çikolata soslu bir cheesecake istiyorum. Bizim biraz tatlı krizimiz tuttu da.
Beyefendi karar veremedi galiba.
Ben kahve istiyorum.
Moka, latte, espresso yoksa filtre mi istersiniz?
Bunlardan hangisi kahve? Ee, ben kahve istiyorum. Bildiğiniz kahve.
Ben söyleyeyim. Siz kocama bol köpüklü, sade bir Türk kahvesi getirin. Sen nasıl bir adamsın ya? Koskoca Karaçayların servetinin sahibi ol. Ama bir kafede kahve siparişi bile veremem. Tamam, bozulma hemen. Çaktırma. Ben de memleketten evimde cappuccino ile çıkmadım yani. Ben de buraya gelince öğrendim böyle süslü püslü yiyecekleri, içecekleri. Buraya da sana öğretmem için getirdin herhalde beni. Bayağı eğlenceli. Bana uyar. Ne yapıyorsun?
Ee Cemre Hanım? Kardeşinle kocası ne zaman şutluyorlarmış bizi köşkten sorarsın artık.
Dün geceden beri ilk defa ağzını açıyorsun. Söylediğin ilk şey bu mu gerçekten?
Ne söyleyeyim istersin? Alayım siparişini. Amcasının küçük aslancı hepimizin yüzüne ne güzel kükredi desem olur mu? Uyar mı sana?
Dün geceyle ilgili tek derdin köşk öyle mi? Ceren falan hikaye. Takılmıyorsun değil mi? Ama ben niye şaşırıyorum ki? Mevzu Beyzademizin egosu. O klasik köşk çocuğu egosu.
Dedi Cemre hanımefendi. Ve kıskançlık krizindeki kalbi kırık egosu.
Terbiyesizlik yapma. Şu telefonunu aç.
Aynen. Kim arıyorsa muhabbeti karımdan daha eğlencelidir zaten kesin.
Hmm.
Alo.
Günaydın Cenk. Benim Nedim.
Nedim?
Ceren'le sizi bekliyoruz.
Bizi bekliyorsunuz.
Evet, konuşmak istiyoruz. Sana adresi yazıyorum. Görüşürüz.
Şeniz Hanım, benden istediğiniz şey alenen yalan söylemem ve bu hemen ortaya çıkacak bir yalan.
Dediklerimi harfi harfine yaparsan hiçbir şey ortaya çıkmaz.
Bakın bu mesleki olarak hiç de doğru değil. Ben bunu yapamam.
Mesleki olarak açıklarının nerede, kimin cebinde, kimin elinin altında olduğunu biliyorsun. Değil mi? Şimdi düşün bakalım. Mesleki olarak hangisi daha riskli? Agah'a yalan söylemen mi? Yoksa benim sabrımı zorlaman mı? Ha?
Alo, Agah Bey merhaba. Eğer müsaitseniz şirkette sizinle konuşmak istediğim önemli bir konu var. Tamam, görüşmek üzere.
Sürpriz buluşmaya gafil avlanan benim. Ama gözleri kapıda heyecan nöbeti geçiren sensin. Niye çağırdın onları?
Tatlın geldi, afiyet olsun.
Nedim? Neden artık daha açık konuşmuyoruz? En başından beri Cemre'yi istiyorsun. Eskiden Cenk'in karşısında hiç şansım yoktu. Ama artık var değil mi? Artık sen de varsın. Artık Cenk'le kafa kafaya gelebilirsin. Üstelik yalnız da değilsin. Beni yanına çektiğine göre ikimizin de bir şeyler yapabileceğinin farkındasın. Çünkü sen Cemre'yi ne kadar istiyorsan ben de Cenk'i o kadar istiyorum. Bana yaptığı her şeyi ona bir bir ödetmek için istiyorum onu. Cenk Karaçay'ı avcumun içinde istiyorum. Çulsuz bir Cenk. Sen bana para ver. Ben de seni arkama aldığım gibi patlatayım karnındaki bombayı. Sonra Cemre Hanım kocasının marifetlerini bir bir öğrensin. Arkasından çifte bir boşanma davası. Kırılan minik kalbini gelsin sen de avutsun. Tamam.
Sen gerçekten zavallısın biliyorsun değil mi?
Sen kimi kandırıyorsun? Hı? En başından beri Cemre'yi istiyorsun sen.
Benim ne istediğime dair en ufak bir fikrin yok.
İçeride anahtar.
Yanıma gel.
Ne?
Kalk ve yanıma gel.
Ha. Pozisyon alıyoruz yani.